Geçen sefer daha kısa sürmüştü ama.
Lütfen oturun, rahatlayın biraz.
Bak doktor efendi, sana zaten uyuzum. Senin benden aldığın bu sular benim bebeğime bir şey yapsın, seninle o zaman görüşeceğiz.
İşte tam da bu sebeple sizden su almayacağım. Kan alacağım. Fetal D N A testi yapacağım size.
Bir dakika, bir dakika. Ba- başka bir şey yapıyor. Hayır, hayır.
Zahmet etme, internet burada. Bak.
Tamam. Bana uyar.
Kolunuzu açın. Yumruk yapın. Derin bir nefes alın.
Ah!
İşte bu kadar.
Sen benden kan almadın. Başka.
Sen Karaçay olmayı kolay mı sandın? Bakalım işimiz ne kadar sürecek?
Daha zamanımız var Şeniz Hanım. Merak etmeyin. Ona yüksek bir doz verdim.
Ne, ne oluyor ya? Ne oluyor?
İyi misin tatlım? Ha? İyi misin?
Siz bana bir şey yaptınız. Siz bana ne yaptınız?
Açıklayalım.
Sedasyon etkisi altındasınız Ceren Hanım. Ameliyat öncesi hastayı anesteziye hazırlamak için kullanılır. Korkmayın, bir zararı yok.
Ameliyat. Ameliyat. Ben ameliyat olmayacağım ki.
Ameliyat olmayacak mısın sen? Olmayacak mı?
Ne sandın sen kendini? O küçücük aklınla Şeniz Karaçay'a kafa tutacağını mı zannettin? Oğlumu böyle kafesleyebileceğini mi sandın? Çok uyanıksın ama sen değil mi? Boyuna posuna ederine bakmadan gözünü en yükseğe dik. Yanına yakışır mıyım diye düşünmeden oğlumu gözüne kestir. Yatağına gir, ho, hamile kal. Bir bebekle hayatın kurtulsun. Bakalım kurtulabilecek mi? Hayatın. Buna izin verecek miyim?
Hazır Şeniz Hanım. Artık başlayabiliriz.
Korkma canım, acımayacak. Tam zamanında. Bakalım oda servisi bize ne getirmiş.
Gittiler mi? Kimdi onlar? Ne yaptılar bana?
Gittiler tatlım, gittiler. Korkma. Seninle işimiz bitti.
Ya nasıl haberin yok babaanne? Anam yok, kızlar yok, senin haberin yok. Nerede bunlar?
Oğlum ben de arıyorum işte, açmıyorlar. Nereden bileyim ha? Hadi darlama sen beni. Hadi, hadi sen kapının önüne çık hadi. Yollarını gözle. Hadi oğlum hadi. Ay, ay yine kapalı. Ay Allah'ım nerede bu kız? Nerede bu kız ya Rabbim, nerede bu kız?
Civciv nöbette.
Yok, yok bir şey oldu bu kızım. Bir şey oldu Allah'ım. Kıza da bebeğe de bir şey oldu. Ay nerelere gitsem, ne yapsam ben, ne yapsam ya Rabbim ya. Of, oh.
Yavrum, yavrum, yavrum ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin, sakin bir şey yok.
Kızım, kızım. Ah, ah.
Anne siz neredesiniz ya? Sabahtan beri aklımız çıktı babaannemle. Arıyoruz arıyoruz açmıyorsunuz.
Biz nöbetçi eczane arıyorduk. Nedim Bey'in ilacı bitmiş de.
Ha. E Ceren'i eczanede unuttunuz o zaman. Ceren nerede?
Ne? Ceren... Ceren evde değil mi?
Yo.
Yavrum, heh, ağzını açıp da bir şey söylesene. Ne oldu kızım sana? Ha? Ne oldu? Yavrum ne oldu?
Neriman Hanım rahat bırakın da uyusun. Doktorun ne dediğini söyledim size. Testi yeniden yapmak zorunda kaldık. Verdikleri ilaç biraz dokundu, o kadar. Başka bir sıkıntı yok.
Hele bir olsun. O karnındaki bebeğe bir sıkıntı olsun. Bu koca köşkünüzü dar ederim size Şeniz Hanım.
Neriman Hanım, siz benimle değil torununuzla ilgilenin. Yazık. Bakın nasıl kıvranıyor. Bakın. Babaannenle ufak bir işimiz vardı. İyi geceler. İzin verirsen geçebilir miyim kendi bahçemde? Bir şey mi var?
Yok.
Ha, güzel.
Canavar. Canavar. Şu kiler tarafına da bakalım.
Ben seni ararken baktım oraya.
Nerede bu kız? Şeniz Hanım, Ceren'i gördünüz mü acaba?
Kusura bakmayın Seher Hanım, geceleri kızınızın peşinden koşmuyorum.
Ulan bu kadının gıcıklığına var ya, yemin ederim bir gün.
Bırak bırak.
Agah'cığım nereden böyle?
Hanımımız kaçınca ben de bir boğaz havası alıp çay içeyim dedim. Sen de erkencisin. Nasıl geçti konken? Aldın mı canını?
Kesinlikle hayatım. Bilirsin, can almadan bırakmam.
Yavrum, niye karnını tutuyorsun? Ha? Kurban oldum. Hadi gözünü aç da söyle. Ha?
Çok şükür. E hani yok dedi kardeş.
Ütüye dalmış. Benim de yüreğimi ağzıma getirdi.